Halil Bey merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim Allah'a şükür, sizi sormalı.
Teşekkürler, sağ olun. Bizler deyiz. Öncelikle Halil Bey, bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, ne demek.
Ben röportajıma Halil Bey'i tanıyarak başlayacağım. Halil Bey kimdir? Sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Halil Bey kimdir? Biz bu işe Gaziantep ustalarından en iyi şekilde öğrenerek geldik. Kendi memleketimizde bu işi yapmak istedik.
Evet.
Ve en güzel kaliteyi biz burada müşterimize sunmak istedik.
Evet. Bütün bilgi birikim tecrübelerinizi bu çatı altında topladınız.
Evet, evet.
Değil mi? Uzun yıllar personel olarak çalıştınız dışarıda, Gaziantep'li ustaların yanında.
Aynen doğrudur. Evet, doğrudur.
Evet. Ve memleketinize geldiniz buraya.
Evet, doğrudur.
Aydın'a, köşke.
Evet. Aydın Köşk ilçemizde biz yok olmayan bir yerde bunu yapmak istedik.
Sektöründe yani aslında köşkün de buna ihtiyacı vardı.
Evet.
Bu açıklığı da giderdiniz burada.
Evet, aynen öyle.
Evet, bir sene oldu, startı verdik burada. 2019'da kuruldunuz.
Evet, doğrudur.
Künefe diyoruz. Biraz künefeden hakkında bilgi verebilir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz? Buyurun.
Şimdi künefe her yerden bir malzemesi geliyor. Mesela peynir Hatay'dan geliyor. Fıstık Gaziantep'ten geliyor. Dondurması Maraş. Biz dondurmada ikramlı veriyoruz yanında. Süt ve çay kuru yemiş yanında ikramımız. Şimdi çeşitli olarak da yapıyoruz bunu. Çeşit çeşit. Klasik Hatay usulü. Mesela Antep, bol Antep fıstıklı ve Antep çekilmiş toz fıstıklı bu şekilde yapıyoruz. Ve kaymaklı. Yani Aydın'da olmayan bir Antep tatlısı çıkardık.
Evet.
Yani kaymaklı burma. Bu nefis bir lezzet.
Yani biraz bahsedebilir miyiz kaymaklı burmadan?
Kaymaklı burma dediğin zaman şimdi bizim buranın halkı daha yeni yeni tanımaya başladı. Ama bir alan kişi devamlı alıyor.
Evet.
Yeni yeni tanıyor. Ama tüm müşterilerimize tavsiye ederim.
Önemli.
Önemli, evet. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Çünkü bu Aydın'da olmayan bir şey. Biz burada bunu yapmak istedik.
Evet, tabii insanların da alışması lazım tabii ki yani.
Aynen, aynen.
Siz de bunun için mücadele ediyorsunuz.
Aynen doğrudur.
Bunu söyleyebiliriz. Başka var mı böyle yapmış olduğunuz çeşit künefede?
Bir de meşhur Antep katmeri.
Antep katmeri.
Antep katmeri de biz burada çıkarıyoruz.
Evet. Nasıl yapılıyor? Biraz da katmerden bahsedelim Halil Bey.
Katmer deyince zaten katmer nasıl bir şey diye soruyor müşteri.
Evet. Nedir?
Nedir? Ben diyorum ki siz bir oturun masaya geçin. Ben size bir getireyim, bir tadına bakın.
Evet.
Yedikten sonra müşteri ya bu diyor efsaneymiş.
Çok güzelmiş diyor.
Evet, efsane bir şey diyor. Yok böyle bir şey diyor.
Evet. Mutlu oluyorsunuz ama değil mi bunları duyunca da?
Evet, aynen mutlu oluyoruz.
Keyif alıyorsunuz.
Keyif alıyoruz. Bir işimizi keyifle yapıyoruz.
Evet, zor bir iş ama bu iş. Emek istiyor, sabır istiyor, bilgi istiyor.
Tabii ki her zaman biraz zor bir iş.
Evet.
Zaten zor ama siz sevdiğiniz için de hani bunun üstesinden geliyorsunuz.
Evet. Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken Halil Bey burada? Güler yüz.
Neler dikkat ediyoruz?
Güler yüz olmazsa olmaz.
Evet.
Değil mi? Güler yüz, kalite.
Güler yüz önemli.
Evet.
Müşteri ilgi çok önemli. Bir de mekanımız hijyen.
Evet.
Hijyen de çok önemli.
Tabii temizlik, sağlık yani.
Temizlik, evet, sağlık o da çok önemli. Biz genelde bunlara önem veriyoruz.
Evet. Evet, yani burada aslında kendinizin yemediğini, çocuklarınıza yedirmediğinizde buradaki gelen Köşk halkına, Aydın Köşk ilçesinin halkına sunmuyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen. Aynen öyle. Bir de müşterimiz bizim bir köşk değil yani. Dışarıdan Nazilli geliyor, Aydın geliyor, Bozdoğan geliyor, Kuyucak geliyor. Yani bu ilçelerden bizim müşterilerimiz geliyor.
Buralardan da tercih ediliyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen. Yani bayağı bir isim, güzel isim yaptık.
Evet, gerçekten hızlı mesafelerde kat etmişsiniz.
Evet.
Sipariş de alıyorsunuz sanırım.
Sipariş alıyoruz.
Evet. Direkt sizlere telefon numarasıyla ulaşıyorlar.
Telefonla ulaşıyorlar. Bize diyorlar ki şu kadar künefe atıkoy, biz geliyoruz.
Evet. Siz de hazırlıyorsunuz gelene kadar.
Evet, biz de onlar müşterimiz gelesiye kadar hazırlamış oluyoruz.
Evet. Peki burada aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz Halil Bey?
40 kişi ağırlayabiliriz.
40 kişi.
40 kişi ağırlayabiliriz bir anında.
Aynı anda. Peki çalıştığınız dönemde buraları hayal ediyor muydunuz Halil Bey? Yani hedeflediğiniz yerde misiniz?
Hiç hayal etmiyordum daha önce. Daha önce hiç hayal etmedim ama sonunda bu iş burada olur dedim. Bu mekana buraya koydum. Beklediğimden fazla oldu. Çok şükür.
Değil mi?
Evet.
Ya tabii hedef de bitmeyecek, hiç hayal de bitmeyecek. Belki şubeleşmiş olarak da görebiliriz sizleri, değil mi?
Nasip olursa o da olacak Allah'ın izniyle.
Ne zaman var mı planlarınızda?
Planlarımız da var.
Ne kadarlık bir süreç olacak inşallah bu şubeleşme olayı?
İnşallah bir yılın içinde yani bir tane iki tane şubemiz olacak Allah'ın izniyle.
Bir yıl içerisinde bunu da düşünüyorsunuz ama tabii hep zaman lazım.
Evet. Düşünüyoruz. Zaman lazım.
Zamanla olabilecek çünkü kaliteden taviz vermemek lazım. Değil mi? Bu lezzeti bozmamak lazım.
Evet.
Bunlar da önemli konular.
Evet.
İnşallah her yerde görürüz bu lezzetleri, Halil Usta künefe aşkını.
İnşallah. İnşallah.
Değil mi? Biz bu yolda başarılar dilerim hedefleriniz onda. Artık son sözlerinizi alalım Halil Bey. Buraya gelen misafirlerinize, Aydın'a, Köşk'e, tüm Türkiye aslında neler aktarmak istersiniz? Son sözler sizin, buyurun.
Son sözler.
Teşekkür edelim herkese.
Teşekkür ederim herkese.
Evet. Herkesi bu lezzet durağına davet edelim.
Evet, doğru.
Hem bu güzel lezzetleri tatmaya, en azından bir çay kahve içmeye davet etmiş oluruz. Değil mi Halil Bey?
Evet efendim.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajımızı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum Halil Bey.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için, buraya misafirimiz olduğunuz için.
Gerçekten çok büyük bir keyifti bizler için. Başarılarınız daim olsun. Hoşça kalın.
Sağ olasın, teşekkürler.